M24 diyoruz kanka. Patlat kendini.
Tamam kendim patlatacağım zaten.
Evet.
First point for the red team. Enemy down! No mercy!
Reci arkanda.
Cover me!
Oho, başlıyoruz hadi bakalım.
Daha başlayamadım tamam. Yok.
Oğlum bunlar nereden vuruyor lan? Ananı sikeyim, oynayamadım. Oğlum felaket lan vuruyor. Mehmet, Mami ben çöktüm lan.
Ece bu ne oğlum?
Killing spree for the blue team!
Daha yeni başlıyoruz hadi.
Aa.
Nice shot!
Ay diyeceğim şimdi.
Clear!
Helal kanka.
Reloading!
Öyle herkese artistlenmeyeceğini öğrensinler.
Hadi Mami daha yeni başlıyoruz hadi.
Target down!
Adam yanıma gelmiş.
Nice shot! Killing spree for the blue team!
Kaos tepede bekliyor.
Ay diyeceğim ya, kaçamadık ya.
Kanka yalnız ben 10'da 2 gidiyorum, haberiniz olsun. Biraz da siz oynasanız.
Ya Cafer yazma ya.
Ya yazmayın abi ya.
Expired!
Yazıyor, oynayamıyorum ya.
Dead! Cover me!
Yapma be. Sıla'ya öldük.
Ya bu ne, neyle aldı bu beni karakter?
Kanka felaket oldu ya. Ben oynayamıyorum ya.
Kanka siz oynayamıyorsunuz, haberiniz olsun yani.
Reloading!
Ya bu sonra niye geliyor bu ya?
The red team is in the lead.
Kanka ben görmem lazım. Bekle bekle halledeceğim bu işi. Bekle. Birazcık şu ellerimi kurutayım. Haydi bismillah.
Kill!
Tek yemedi sıkıntı az.
Target down! Cover me!
Ya mermi değiştiriyordum.
Ananı satayım ya.
Kanka yalnız çocukların ikisi üçü de oynadı da siz hiç oynayamadınız.
Kanka ben oynayamıyorum ya.
Değil kanka.
Clear!
Kanka neyse özür dilerim ondan.
No mercy!
Ay tip olmasa ben alacağım ya.
Reloading!
Bekle kanka, ben bu konuyu düzelteceğim kendimi, dur. Hiç merak etme.
Bir tane alman kanka, oynaman lazım.
Hı. Oğlum bunlardaki Sıla da iyi oynuyor ha.
Canı az. İndir onu.
Enemy down!
House var ya house.
Cover me! No mercy! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Dead!
Yapma abi ya. Şu durmadan yerden silah şey mermi alıyor.
Ama geri gel.
Kanka yakın olan adam vurdu direkt.
Reco yapmayın abi ya.
Geri gel kanka. Ben geride bekliyorum ama sen geride beklesen azıcık.
Cover me!
Ben bekliyorum, adam da burada.
Abi anın
The red team is about to win! Killing spree for the red team!
yenildik oğlum ya. Abi Mehmet yanlış anlama da kanka seni almamamız lazımdı. Yani anca ölüyorsun kanka, başka bir şey yapamıyorsun. Kusura bakma ama yani doğrusu bu. İyi oynayamadığını herkes biliyor maalesef.
Lan oğlum ne diyorsun?
Ya saçma sapan geri.
Aman abi çocuklara ne sileceksin abi ya.
Sil sil adamları sil.
Ben anlamı teyi oynamış şuna bakalım. Siz